Hangi kolajeni kullanalım? Hap mı kullanalım? Gençlik aşısı mı yaptıralım? Kolajen aşısı mı yaptıralım? Ha bir de bunların şeyleri varmış, sıvıları varmış, likitleri varmış. Onları mı içelim? Hepinizin kafası karışık, farkındayım. Çünkü her gelenle konuşuyorum. Direkt mesajda da çok fazla soruyorsunuz. Hadi ufak tefek tiyolar verelim. Şimdi belli bir bütçeniz var ve o bütçe bölünebilecek bir bütçe değil. Çünkü o kadar büyük değil. Bu bütçeden eğer ki mezoterapi, gençlik aşısı, kolajen aşısı gibi iğneli işlemler yapılmasına yetiyorsa evet orada kalsın. Ama yok hocam ben o kısma değil de işte o bütçeyi parçalayayım, biraz ona yapayım ama yeterince de kolajen aşısı, gençlik aşısı yapılmamış oluyor bu durumda. Kalan bütçeyle de minik bir kolajen kendime replasmanı yapayım diyorsanız işte bu çok yanlış. Her zaman deri altına yapılan kolajen anti-aging anlamında ağızdan alınan kolajeni döver. Bunu unutmayın. Ama eğer ki bütçeniz fazla, zaten mezoterapiyi yaptıracaksınız. Gençlik aşılarını, kolajen aşılarını hiç kaçırmayacaksınız. Harika ve hala bütçenizde belli bir meblağ kalıyor. Kolajen hapı alabilir miyim? Likiti alabilir miyim? Evet, işte o zaman bunlara da para ayırabiliriz. Peki hangilerini kullanacağız? Onu da part 2'de konuşalım.